Bugün ne oynuyoruz? Gene P U B G oynuyoruz. Bunlar nereye atlayacak? Böyle bir başlangıç yapak dedik. Adamlar bizi nereye götürüyor? Oraya. Önceden niye atlamadınız? Neyse, sorgulamayacağım. <laughs> İnşallah bugün win alacağız. Evet, win alabiliriz. Çok da güzel bir win alabiliriz herhalde. Şunlara bak. Bak şimdi kaç kişi var şurada. Merak ediyorum. Allah aşkına. İnşallah havada öldürmezler. Ne ara atlıyorsunuz, ne ara şey alıyorsunuz. Ha, öldürecekler şimdi. Yüklenmiyor. Bekle. Ah. Yüklendi, öldük. <laughs> Olamaz ki. Olamaz ki. Allah Allah, niye girmiyor lan? Help. <laughs>
Yardım.
Ya ama niye böyle ya? Başlayacağım şeyini.
Yardım.
Gördü beni. Sen Allah belanı versin. Şerefsiz ya. İnşallah atı değil lan, Snowberry şura. Ben üç numaraymışım. Bir numara sanıyorum kendimi de. Bir numarayı nereye işaretledi? Tamam, Granus'a gidelim o zaman. Ben bir araba bulayım, oraya fırlayayım. Zili çal. Hemen iki tane silah bulayım, uçacağım. Şuradan bir Granus'a atayım kendime. Gelişmiş şeyler varmış burada. Aynen. Gelişmiş malzeme bölgesiymiş. Scar ne ya? Scar verilmez ki. Ben bunu çok kullanmıyorum şu an alt kattakini. Alt kat ne ya? Oo, kardeşim bu arada da bana niye vermedin sen ya? Allah Allah, bu da varmış. Ne yapıyorsunuz anasını? Nereden sıkıyorsun sen? Gel. Bak oraya bir bomba sallasam ölecek. Attım bombayı.
Ama hayır ya. Gördü o beni şimdi. Ne yapacağım ya? Öldürdü benim adamı. Canı hiç yok ya. Şunları al da. <laughs> Aha gördüm şerefsiz. Kafaya ölme. Aferin sana, aferin. Öldür öldür. Bu kadardı. Ben yeni bir maça gireyim geliyorum. Evet gene geldik. Az önce eksi on altı yedim. Çok mükemmel bir sayı. Allah belanızı versin sizin.
Hadi gidelim.
O ne ama? Ölürseniz siz de ayağımızı yiyeceğiz. Arka taraf bende. Bekle. Lan. Gene mi internet yüzünden değil mi? Allah belanı versin seni. Lan internet gitti. Bir saniye. Tam internet gelmiş. İnternet geldi. Yanına gittim ve baktım ölmüşüm. Allah Allah, Allah'ın işine bak bakayım. Hı. Ben de buraya atlasam. Minstene. Spring'i de atlayabilirim. Neyse ben buraya atlayacağım. Yani dört numarayım değil mi? Ay koş şuraya koş lütfen. Lanet olası pislik. Fırla. Allah belanı versin. Hep buraya geliyor var ya. Lütfen koş. Bir şey diyeyim mi? Vallahi hep buraya geliyor. Neyse şuradan bir yaralanayım da ben şöyle. Ne almayayım? Behle bak bu, bu çıktı iyi oldu. Hadi kardeşim. Ben de varım burada. Neyse şuraya doğru uyardırayım. Lan zıplayamıyorsam ne işe yarar?
Geliyorum. Bekleyin siz, bekle. Bak orada uzakta gösteriyor ama burada yakında. Bölgeye bir girişim var. Bir de çıkışım. Ana bir kişi var lan. Onu da alırız herhalde. Ben öldürmez inşallah. Hemen zili çalmaya gideceğim.
Marked a location.
Vektör, Vektörüye ve U M F var.
Help!
Altı kişi nereden oldu lan?
Watch out! Help! Help!
Abi buradalar. Sıçtım.
Help!
Ay vallahi yardım edemem ya. Kusura bakmayın ama. Geldi. Şimdi sıçtım.
Watch out!
Kaç kaç, erkekliğin erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. doksan dokuzu. Ben şuradan şöyle ucundan bir sargı bezi alayım. İnşallah U M P ile alırım. Şurada. Ana. Çıksam alır mıyım diye düşünüyorum ama. Şerefsiz. Ulan neredesin lan? İnternet mi gitti gene? İnternet çekmiyor ki. İnternetten uzağım. İki kişiler geliyorlar. Ya ama ya. Öldüm. Ananı. Semih'e davet atayım gelmiyor. Gelsene şerefsiz, sana çıktı. Allah belanı versin senin. Gene geldik. Semih tabii kabul etmedi, çıktı oyundan. Allah'ın belası. Bu arada çok ses geliyorsa otoman orada oturduğumuz için.
Otomanın sesidir. Kim bu? Muraf Ali Vulin. <laughs> O ne lan? Bu ne biçim takım? Hemen Snow Village. Atla şuraya şuraya. Oraya atla çocuğum. Heh, aferin öyle kal. İnternetin yanına geçtim. Mutfaktaymış lan. Deprem olduğunda çadıra yakın olsun diye mutfağa koydum. Ama öbür odalarda çekmiyor. Bugünlerde sıkı, internette çok büyük bir sıkıntı var. Senin Allah belanı versin. Olgu mu oldu? Bu ne? Oo, severim la. Hayret, hemen M yirmi dört çıktı. Abi mermi yok, bir şey yok. Oh, aldım birini. Ananı avradım. yedi bir yedi. iki yedi. Ananı avradım. Neredesiniz kardeşim? Bak şurada bir şerefsiz var. Bak şurada da var. Yiyin yiyin. Ölmeyin değil mi kardeşim? Aferin. Abi niye ölmüyorsun? Gel gel. Şuraya çık. Ana adam öldü mü? Ne oldu lan? Beni fazla görmüyorlar herhalde gerizekalı. Neyse ben bir tarama alayım da. M K var ama mermisi yok. Çok güzel bir şeymiş. Hayır, silah yok. Aşağıda inme, inesim gelmiyor. Öldürdüklerimin hepsini adamları kaldırmış. Hiçbir leşim yok baksanıza. Ama iki üç kişiyi baydım ben. Burada biri var sanki. Oğlum nereden sıkıyorsun çocuğum? Evladım. Gel gel. Gel çocuğum gelsene. Allah'ım illa bomba mı istiyorsun? Al bakayım. Al bakayım sen şarjındaki lokumunu. Sen orada kal. Lütfen kal bir. Ulan taramalı yok ki. Neyse şunun yerine D P alayım.
Geldi abi geldi. Biri indi. Çaldı zili gitti bak şerefsiz. Oğlum bak gel. Neyse ben yukarı çıkacağım ya. Seni, size niye uğraşıyorum ben? Çocuğum almayın lütfen, bir loot'u da almayın ya. Bak şimdi bak. Görüyorum hiçbir şey yok. Silah nerede? O nerede? Bu nerede? Şu nerede? Ah, tabii ki çantam da yok. Oo, M yirmi dört yükseltme şeyi. Geldi. İki seviye çanta bulmuş sonunda. Vallahi yeter. Adamlar her şeyini buraya bırakmış lan. Kardeşim biri daha geliyor. Siz bakarsınız onu. Halledersiniz. Tabii oynayacaksanız. Oynayabilirsiniz. Ver lan onu bana. Ver mi suyu? <laughs> Kimse kalmadı. Aa, bir kişi var. Bizim adamlardan biridir o kesin. Şöyle bir göz geçiriyorum da. Aa, iki kişi var. Bak ses yapmayın çocuğum, ölmeyin. Bak şimdi. Gel buraya. Ya ananı. Düştüm aşağıya. Uf. M iki yüz kırk dokuz gibi bu da bir saatte değiştiriyor.
Wait.
Dur. Nerede adam var?
Wait. Form up on me.
Gel lan. Şerefsizler bizi burada tek bırak. Heh. <clears throat> Az önce susturucu geldi de buraya. Buna mı geldi dedim. Hmm. Alan geldi, sıçtık. Şunu al kullan bakayım. Şimdi ben basacağım. <clears throat> Bir adam var. Geliyor. Gel çocuğum. Vay seni. Şerefsiz. Öldürdü lan. Onu değil de neyse şundan iki tane iç.
Hadi hadi. Bir saatte içmeyin bir şey çocuğum. Çok uzakta kaldılar. Bir kit al. Kimse yok. Tamam atla kaç. Kaç ya. Hiç. Aa bekle, ben şurada bir araba görmüştüm. O arabayı alıp da gideceğim. Sıçtım. Hadi abi şurada bir araba vardı. Dondu biraz karakterin önünde. Yo. Ananı. İşte şimdi sıçtı. Abi tam kafama düştü bir de ya. Araba maraba yok, bas. Kalenin üstündeyken bir araba gördüm ama. Aşağıda var desem aşağıda da yok. Ya Allah belasını. Oho daha çok yıl var. Şerefsizler bizi bıraktı da gittiler. Koş, bu sefer winner alıyoruz. yirmi beş kişi var. Yok yirmi bir. Hadi koş. Hadi çocuğum. Hadi yaparsın. Ana ben başka bir yere gidiyorum. Hadi Victory'e. Yaparsın çocuğum. Hasibringe verir mi acaba bilmiyorum ama. Oh ya Rabbi. Çanta güzel değil mi? Tipe bak. Böyle bir saat gideceğim. Bir tane enerji dikle. Çabuk çocuğum çabuk. altı x falan yok değil mi? Şerefsizler hepsini almış. Benden önce aldılar her şeyi. Hayret. İlk defa bir şey alamadım. Biraz da yararlanak değil mi? Oh. Allah'tan girmişim buraya. Bak dört x. Ben orada bir şey mi gördüm? Oğlum sen şaka mısın? Siz geberin gidin lan, bana ne bana ne. Geliyorum çocuğum. Üç numara alır seni.
Help! Üç numarayı da baydılar. Bak burada çok fazla kişi var. Ay ben gene de alayım ya silah. Öldüler ikisi de. dört x Y. Aha dört numara geri geldi lan. üç numara da geliyor. İşaretleseniz bulacağım da. Bunlar Türk değil herhalde. Bir ses kasıyorum ama. Ses kasıyorum değil. Kasmaya çalışıyorum daha doğrusu. Allah siz misiniz? Yok. Bir ses mi var? Ayak sesi var gibi. Aynen. Ayak sesi var. Şurada sanki.
Help!
Ah, ah be kuzum. Ah be çocuğum hadi. Bak burada beni arkalayacak bu ya. Ben biliyorum ama. Neyse koş. Hadi lütfen. Üç numara öldü gitti geberdi. Winston'a verdiyse Winston çok kötü. Ah sıçtık. <coughs> Winston'a verecek. Ben şuraları bir göz geçirsem. altı x olsa. Kaşınıyorum ben, kaşınıyorum. Bir kere sıkmadan duramam. Gördüm.
Help!
Gördüm. <clears throat> Boğazım gitti. Abim çıksana kafayı göster ya. Ama yetişmeyecek. Arkadan araba geliyor. Ya bak şurada bir şerefsiz var.
Gördüm vallahi. <clears throat> Sesim bozuldu. Aa.
Help!
Allah! Yardım et. İki numara acil gel beni al.
Watch out! Watch out!
Yardım et. Geri zekalı yardım et.
Yardım. Yardım.
Hangi mal attı onu? Senin kafanı... Allah'ım çıldırmamak elde değil. Geri zekalı. Allah'ın malı. O da mı öldü? Senin ananın avradının. Artı yirmi ne ya? Ne? He, on bir leş. Yürü git. Ama hile ya. Şerefsizler. Gidin. O videoda bu kadar olsun. Haydona'yı çekelim belki. Allah kahretsin sizi ya. Saat de on bir olmuş. Bir video daha çekir yatarım. Yatmam. Gece ikiye üçe kadar yatmayacağım. Of of. Ben kaç sevgiymişim? yirmi beş. Ulan Seydo. Onun yüzünden gitti her şeyim. Bu ne? Kötü. Buna. Bu daha güzel gözüküyor. Bu da kötü. Buna. Neyse ben bu da bunları açayım. Bu videoda bu kadar olsun. Oo. Herkese görüşürüz. Bay bay.